Evet, aslında tabii medya bir aynadır. Yani toplumun o andaki psikolojisi, yaklaşımı, ideolojik eğitimi, yani düşünün Türkiye'de şu anda yüzyılı geçen bir cumhuriyet var ve bu cumhuriyette iki tane düşman vardır. Birisi işte komünistler, solcular, iki bölücüler yani Kürtler. Yani Kürtlerin başından beri ayrılmak istediğini düşünen bir ideoloji var. Ayrı bir devlet kurmak istediğini düşünen bir devlet var. Devlet ideolojisi var. Bir de işte şeylerin, komünistlerin işte ülkenin idaresini tamamen ele alabileceğini düşünen ve sosyalist bir devlet haline getirecek şey var. Düşman var tırnak içinde. Bu anlamda şimdiye kadar hep şeylere, komünistlere, solculara yönelik bir aşağılayıcı bir dil kullandılar yüzyıldır. İki, bir de Kürtlere yönelik. Nitekim Kürtler işte defalarca isyan ettiler. Kendi hallerini yani yaşamak istedikleri bir ortam olmadığını söylediler. En son PKK isyanı 40 yıldır süren bir isyandır. Silahlı bir isyandır. Çok acı bedeller ödemek zorunda kaldı bu ülkedeki insanlar. Böyle bir şeyin şu anda tamamen bitmesi, düşünün yani bir örgüt tam 40 yıldır yok edilememiş bir örgüt, yok edilemediği gibi dünya çapında bilinen, tanınan, işte Kürdistan'ın dört parçasında etkin olan bir örgüt diyor ki ben artık savaşmak istemiyorum ve bu olayı barışçı şekilde bitirelim. Gelin birlikte bundan sonra Kürtler ve Türkler olarak birlikte bu ülkeyi kalkındıralım. Ama burada şey var, yani aslında PKK'nın şimdiye kadar sürdürdüğü savaştan bir şekilde tırnak içinde nemalanan kesimler var. Nasıl var? Yani PKK'ye küfrederek ona karşı işte her türlü ideolojik saldırıda bulunan insanlar kendilerini medyada belli bir uzman olarak görüyorlar. Onlar işte medyada iş buluyorlar. Televizyonlarda görüş sunan insanlar haline gelinmişler. Böyle bir şey var. Bir tırnak içinde değil bir pazar var. Bu insanlar Öncelikle bu işlerini kaybedeceklerini, kendilerini tırnak içinde önemli insan olarak artık başvurulmayacağını düşünüp bu işin, bu savaşın devam etmesini istiyorlar. Bir de şöyle, yani bunların çoğu işte bir de yani ulusalcı olan kesim var ki şu anda en güçlü ses onların çıkıyor. İşte Sözcü televizyondakiler, Halk Televizyonunda, Halk TV televizyondakiler, işte Sözcü gazetesi, yeni başlayan Nefes gazetesi, Cumhuriyet gazetesi, işte Tele1'deki bazı arkadaşlar esasen şu andaki mevcut AKP-MHP iktidarından muzdarip ve bu iktidarın düşüp yerine artık CHP önderliğinde herhalde altılı masa falan kurmuşlardı geçen seçimde. Böyle bir iktidar olmasını istiyorlar. Ve böyle bir iktidarın AKP-MHP iktidarının düşürebilmesinin yolunun en büyük şeylerinden biri olarak güçlü darbe vurabilecek, bu iktidarda darbe vuracak bir güç olarak PKK'yı görüyorlardı. PKK üzerinden AKP-MHP iktidarını eleştirebiliyorlardı. İşte sizin yüzünüzden bu kadar insan ölüyor, bu kadar servetimiz bu işe yatıyor diyorlardı. Ve AKP'yi zor durumda bırakan PKK'nın AKP'yi zor durumda bırakmasından başlayarak bir muhalefet sürdürüyorlardı. Şimdi o da kalmayınca paniğe kapıldılar bence. O nedenle ısrarla PKK liderlerini başta Sayın Abdullah Öcalan olmak üzere kışkırtan ve aşağılayan sıfatlarla AKP ile bu oturulan barış masasını devirmeye çalışıyorlar. O bakımdan yapılan şey yanlış. Yani bir kere çünkü kendileri de diyorlar, yani ne diyorlar? İşte tamam biz PKK'nın silah bırakmasından hoşnutuz. Bu savaşın bitiriyor olmasında kim hayır diyebilir? Hayır demiyorsunuz ama siz ısrarla yaptığınız yorumlarla, kullandığınız sıfatlarla hem AKP'yi kışkırtıyorsunuz, işte PKK ile masaya oturulmaz, PKK'ye taviz mi vereceksiniz, PKK zaten işte yenilmiş, siz işte şunu yapacaksınız, bunu yapacaksınız şeklinde işte hem AKP'nin tabanını kışkırtıyorlar hem de Kürt halkının hakaretlerini sürdürerek, onun liderlerine hakaretlerini sürdürerek bu savaşın aslında devam etmesini istiyorlar. Sorduğumuzda da hayır diyorlar. O nedenle gerçekten de yani zaten solcular, sosyalistler, Kürt halkının Haber kaynakları, gazetelerin medyası bu anlamda kendine daha önce zaten mümkün olunca sıfatsız olarak insanlarla haber yaparken işte biz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın önüne özellikle buradaki yayın organlarımızda herhangi sıfat eklemeyiz. Onun gibi daha da bu konuda dilimize dikkat ederken karşımızdaki muhataplarımızın özellikle bu savaşı devam etmesini isteyen kesimler bunu bu şekilde devam ettiriyorlar ama bu çok kötüdür. Gerçekten bir barış masası kurulmuştur. Bu ilk çözüm sürecinden başka bir şekilde gelişiyor. İlk defa açık bir şekilde mecliste kurulan komisyon bunu tartışacak. Burada evet yol, yöntem pek çok konuda itirazın olabilir. Bu itirazlarınızı dile getirebilirsiniz. Halkı ikna etmek konusunda da işte hakkınız vardır. Yani taviz vermiyoruz anlamında, bir şey vermiyoruz anlamında propagandanızı yapabilirsiniz ama karşınızdaki insanları rencide edecek şekilde sıfatlarla haberler yaparsanız bu barış masasını devirmek istediğiniz anlamına gelir. Yazıktır, günahtır. Ya bir kere gerçekten dediğim gibi ideolojik olarak eğitim veriliyor çünkü ideolojik olarak birbirine düşmanlaştırılmış iki halk var aslında. Bu halkın birbirine yaklaşımında ve sorunların ortaklaşılmasında haberler yapmak, haberlerde öyle sıfatlar kullanmak. Şimdi biz yapmaya çalışıyoruz. Mesela Kürt tarafı işte Batı'da bir yangın olduğunda gerçekten samimiyetle bu yangının işte söndürülmesi konusunda, işte yapanların cezalandırması konusunda haberler yaparken halen daha Kürdistan'da yanan ormanlar olsun, kesilen ağaçlar konusunda hala Türk tarafında, Batı tarafında böyle samimi bir ahlanma, yakarma, bunun yanlış olduğunu söyleme, o yönde haber yapma konusunda şey yok. Yani bu birdenbire olmayacak. Bu işte komisyon belli bir sonuç çıkarıp bazı yasaların çıkarılmasına vesile olsa bile bugünden yarına bu halkların birlikte Bir arada birbirini severek, birbirine saygı duyarak yaşama olayına bizim ulaşmamız gerçekten yıllar alacak, 10 yıllar alacak. Geçen de işte Nazmi Gür'den şu anda Kobani davasında Sincan'da yatmakta olan bir siyasetçi arkadaşımız gelen bir şey var. Diyor belki biz bu yani gerçek anlamda sonuçlarını, yani bütün anlamda sonuçlarını belki bizim nesil görmeyecek ama feda olsun bizim ödediğimiz bedeller.